Arkadaşlar, bugün Kasım Bey'in Kızılırmak'taki evine Water Platinum Extreme cihazımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi cihazımız 5 aşamadan oluşuyor. Birinci filtre tortu toprak, ikinci filtre, ikinci filtre ağır metal, kimyasal, üçüncü filtrede klorun etkilerini alıyor. Daha sonra membran filtreye gelen su kireçten ayrıştırılarak kireçli su dışarı atıldıktan sonra depolamaya gönderiliyor. En son cihazımıza şöyle bir lüks bir musluk kullanıyoruz. Depomuzdan gelen su 1200 yedinli NSF'li post karbonumuzdan geçtikten sonra şu şekilde çeşmemizden akıyor. Gördüğünüz gibi tamamen kapalı sistem bir kutunun içinde. Bu Water Platinum Extreme Red cihazımız saatte 5 litre, günlük 120 litre su üretme kapasitesine sahip. Kasım Bey ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.